Transfer yapıldıktan sonra, transfer tabii ki tüp bebek tedavisinin çok önemli bir kısmını oluşturmaktadır. Çok dikkatlice yaptığımız çok hassas bir işlemdir. Bu transfer işleminden sonra biz genellikle bizim tedavi ettiğimiz çifte daha çok istirahat etmesini birkaç gün, özellikle 3-4 gün yeterlidir. Çok öksürmemesini, çok ıkınmamasını tembihlemekteyiz. Ama etkinliği çok tartışılır. Normalde transfer edildikten sonra da çok hızlı bir şekilde hayatına dönen çiftlerimizde pozitif sonuçlar görmekteyiz. Yani bizim yaptığımız bu hassas tedavinin boşa gitmemesi açısından birkaç gün istirahatin hiçbir zararı olmayacağını düşünmekteyiz.